Merkeze çok yaklaştık. Hatta şöyle bir 50 metre ilerisi merkez. Bakın burada günlük gezi tekneleri var. Yani Bozburun'un muazzam koyları var. Yani buraya kadar gelmişken hatta yani Selimiye'ye geldiniz ya da Orhaniye'ye ya da Söğüt, bu günlük gezi teknelerine katılmanızı şiddetle tavsiye ederim. Pişman olmayacaksınız. Çok keyifli, güzel, görsel bir gün olacak. Ne kadar abi bugün tekne turu? Yani bu sezon 300 lira. 300 liraymış. Bu sezon tekne turu da öğle yemeği de vardır içinde. Evet. Günlük gezi tekneleri de böyleydi. Merkeze geldik ve sevgili Atatürk'ün heykeli burada. Cami hemen arkasında. Şöyle panoramik olarak etrafı göstereyim. Ben nereden geldim? Şu taraftan geldim. Şimdi bakın burada şuralarda kafeler var. Bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Yine böyle incik boncuk hediyelik ürünler satanlar. Ben şöyle biraz daha yine sizi denize paralel gezdiriyor olacağım. Evet, bu da farklı bir görüntüsü. Gezdiğim yerlerin. Evet, bu sefer ada karşıda kaldı. İleride artık marina var. Yine bakın buradan Yunan adalarına geçebiliyorsunuz. Hani işlemlerinizi halleden acentalar var. O da aklınızda olsun. Hani biz bir değişiklik yapalım, Yunanistan'a geçelim derseniz ben şöyle şu duvarın üstünden atlayıp götüreyim sizi. Evet. Limana da geldik. Şöyle yine bakın minik balıkçı tekneleri. Günaydın. Günaydın abi, kolay gelsin. Evet, limanda burası. Marina burada. Hemen marinanın arkasında yine bir şeyler yiyip içebileceğiniz mekanlar var. Hatta ben dün akşam yemeği burada aldım. Osman'ın yeri. Şöyle marina ve deniz manzaralı bir restoran. Yine burada alışveriş yapabileceğiniz yerler. Bakın sağda marketler, restoranlar, kafeler. İleride yine birkaç market var. Burada da solda da tekneler. Bir tekneniz varsa ya da bir gün olursa buraya demirleyebilirsiniz. Evet. Sabah erken saatler hazırlıklar devam ediyor tabii. Bir bölüm daha var. Bir ileride. Orayı da göstereceğim.